Evet, İzmir'i bitirmedik. Dario Moreno sokağı. Şöyle renkli, cıvıl cıvıl bir sokak. Manolyalarla birlikte. Manolyaların altında daha doğrusu. Sokağın hemen sonunda, başından sonuna doğru gittiğiniz zaman bu tarihi asansörle yukarıya çıkıyorsunuz dostlar. Hadi bir çıkalım bakalım. Neymiş, ne değilmiş manzarası. Şöyle bir görelim. Çağır bakalım. Çağır gelsin. Geldi. Evet, tamamen yaşlı hamileler için. Ha bir dönem buharla çalışmış tarihi eser asansöre bindik.
Hadi görüşürüz.
Ulaşım için yapılmış zamanın <laughs> özel özel
Hadi selamlar.
icatlarından bir tanesi. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Hala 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 faydalı.
Asılı mı acaba?
Musevi hayırsever.
Birkaç kişinin elinden geçmiş ama yani.
İlk yaptıran
İlk yaptıran, evet.
İsmini unuttum ben.
Evet, ben de unuttum. Hadi bakalım çıkalım. Asansörden inince asıl olay, hemen sağa dönüyorsunuz ve İzmir ayaklarınızın altında. Evet, güzelmiş, gerçekten de güzelmiş. Vay baba vay. Yani size 8-10 katlı apartman yüksekliğinde diyebilirim. Zamanında dediğim gibi işte hamile yaşlılar için yukarıdan aşağıya inmek çok zor oluyor diye böyle bir asansör yapmışlar. Mükemmel olmuş. Kim yaptıysa Allah razı olsun. Kimin emeği geçtiyse Allah razı olsun. Hadi bakalım. Asansörün hemen sağ tarafı da diğer tarafta enfes manzaraya sahip. Evet. Mükemmel.